Hayırlı akşamlar, en güzel günler, en güzel günler sizlerin olsun arkadaşlar. Öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırladık değil mi arkadaşlar? Burada anlatılan bilgiler ve yorumlar yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Şimdi gelelim konumuza. Şimdi özellikle dikkat etmemiz gereken günlerden geçiyoruz. Borsa öyle bir ana geldi ki sizin paranızı bitirmek için sizleri adeta şu bir haftadan beri yoluyor, çalkalıyor, silkeliyor, kafanızı karıştırıp borsadan gitmeniz için o para baronları şu anda adeta sizinle oyun oynuyor. Gerçekten sizinle oyun oynuyorlar. İki gün önce arkadaşlar bir video çektim. Öyle bir yorumlar gelmiş ki yine çok enteresan. Hiç önemli değil. <laughs> Paralı troller, başka kanaldaki troller kanalımızı karalamak için, hani dedik ya küçük yatırımcının sonuna kadar arkasındayız ve yanındayız ve dostuyuz dedik ya. E bunlar ne yapıyor? Bizim yıldırmak için öyle enteresan yorumlar yazmış ki vay efendim sen borsadayım diyordun, şimdi de sat diyorsun. Hey bir gafil. Ben diyorum ki ben borsadayım fakat stratejilerimiz var. Bu, bu tür sirkülasyon, bu tür dalgalı, bu tür çalkantılı ortamlarda da para nasıl kazanılır? Sizlere onları anlatıyorum. Ve yine söyleyeceğim nasıl para kazandığımızı. İki gün önceki videomda dedim ki arkadaşlar dokuz bin dört yüz elli beş yüz ellilerinden al, dokuz bin yedi yüz sekiz yüze gelince sat. İki defa, üç defa şu iki günde bu hareketi gördük. Sabah endeks artı bir buçuk, bir, bir buçuk, öğleden sonra eksi. Bütün hisseler üç dört yaptı. Baba hisseler öğlenden sonra eksi iki, eksi bir, eksi iki. E artı üç dört yapanları özellikle bankacılık, hani diyoruz ya, biz neredeyiz? Bizi takip edenler borsada hangi hisselerde? Bunu da söylüyoruz. Bunu da anlatıyoruz sizlere. Ulaşım, iletişim, bankacılık, holding. E daha ne söyleyeyim ben? İki gün önce iletişimi de ekledim dedim. Hatta iki gün değil, bir hafta önceden beri söylüyorum. Bir hafta önce söyledim, dün de söyledim. Bugün de gördük. Türk Telekom'unu, te, Turkcell'ini bugün de gördük. Ne yapmaya çalışıyorlar? Bu küçük yatırımcı para kazanmasın diye her türlü alevere dalevere dönüyor. Şu iki üç günden beri İsrail İran'ı vurdu, vuracak. Vurmak üzere an meselesi. Zırttırı bıttırı. Yahu kardeşim, ben videomu çektiğimde üç gün önce, dört gün önce dedim ki İsrail, şey İran İsrail'i vurdu, borsa çakılıp dolar uçar mı diye size video çektim. O videomun altına bile de, ne yazmışlar biliyor musunuz? İran İsrail vurmadı, sen ne anlatıyorsun demişler ya. Benim anlattığımda henüz vurmamıştı. Ama vuracağını ben biliyordum. Araştırmamız çok derin. Adam buna bile bana vurmadan sen ne video çeksin? Vurmadı, bilmem şey yapmadı. Yok Lübnan'dan iki tane roket attı, sen İran vurdu diyorsun. Vurdu mu? Sonuçta İran attı roketleri. Borsayı çaktı mı? Çaktı. Dolar euro uçtu mu? Uçmadı. Ne dedik? Danışıklı dövüş. İsrail de İran'ı vuracak. Henüz vurmadı. Ben video çekene kadar vurmadı. Ama vuracak. Bir an bir kaos olacak. Ama öyle büyük bir çalkantı, büyük bir kaos olmayacak. İsrail oranın bir iki tane stratejik yerini vuracak. İşte bu bitti. Bitti gitti. Ya arkadaşlar, şimdi öyle bir dönemlerden geçiyoruz ki, yani borsada bir bakıyorsun artı iki bir hisse, artı iki üç beş, bir bakıyorsun eksi üç beş. Ne yapacağız? Ne yapmamız lazım? Hiç yerinden kıpırdama. Sağlam hissedeysen asla kıpırdama. Özellikle banka hisseleri, ulaşım, iletişim ve holding. Yerinde otur, geriye yaslan, keyfine bak. Hala fiyatları çok çok ucuz. Zannetmeyin ki bir Sabancı Holding kırk bin liradan seksen beş bin liraya gelmiş. Hala ucuz. Gitmiyor dediler yani, bankalar, holdingler ulaşma gitmiyor. Ya yüz yüz elli liradan sadece bir buçuk iki ay içinde Türk Hava Yolları üç yüz liraya geldi. üç yüz yirmi lirayı gördü. Neresi gitmedi? Nasıl gitmedi? E, Koç Holding öyle. Turkcell'i, Türk Telekom'u öyle. Yani baba hisseler gitmeye devam edecek. Yeter ki sen sakin ol. Yine stratejimi söylüyorum. dokuz bin dört yüz elli beş yüz aralığından al, dokuz bin yedi yüz sekiz yüz aralığından sat. dokuz bin dokuz yüz seviyesi üzerinde iki seans. Kalırsa tut. Peki ben dokuz bin sekiz yüzden sattım ama dokuz bin dokuz yüze gitti. Gitsin kardeşim. Sen zaten dokuz bin sekiz yüzden sattıysan, yedi yüz sekiz yüzden sattıysan dokuz bin dokuz yüze en fazla iki üç gitmiştir. Baba hisse. Ama dokuz bin yedi yüz sekiz yüzden satıp dokuz bin dört yüz dört, dokuz bin beş yüz dört yüz aldığın, aldığın zaman en az yüzde yedi sekiz karın var. İki defa yapsan yüzde on beş karın var. Yüzde üç yukarı gitsen ne olur? Şunu iki üç günden beri ben o şekilde yaptım. O şekilde yaptım yani.
Ve WhatsApp grubunda da o şekilde yaptırıyoruz. Arkadaşlar geri çekilmeler alış fırsatı. dokuz bin dört yüz elli seviyesi üzerinde kapanmadığı sürece endeks. İddialıyız. Ey üstadlara sesleneyim. Üstadlara diyorum ki küçük yatırımcıyı lütfen koruyun. Onlara destek olun. Ben yirmi dört yıl oldu borsadayım. yirmi dört yılda bitti. Adeta şu andaki borsamız rahmetli Ecevit'in başbakan, başbakan olduğu dönemde, dönemde ben o zamandan beri borsadayım. Ve Ecevit hastalanıyordu, rahmetli Ecevit. Hastaneye gidiyordu, Ankara Başkent Hastanesi'ne. Hastalandı, durumu kötü. Endeks eksi yirmi. Ya hisseler eksi yirmi. O zaman marj yüzde yirmi idi. Şu andaki gibi yüzde on değildi. Hastaneye gitti. Yüzde eksi, yüzde on beş yirmi. Hastaneden iyiyim diyordu. El sallıyordu. Eksi yirmi yapanlar artı on beş yirmi. Yüzde kırk. Ben o günleri de gördüm. O günleri de gördüm. Çok badireler atlattım. Ve bu tecrübelerimi ben sizlerle paylaşıyorum. Elimden geldiği kadar da paylaşmaya devam edeceğim. Normalde bu hafta içerisinde eğer bu İsrail İran'ı vurup ortalığı karıştırdık masaydı, bu olay olmasaydı sizlere haftalık hisse paylaşacaktım. Diyecektim ki bu hafta takip ettiğimiz hisseler. Al veren hisseler. Ama bu durumda yani yüzde üç beş kar edeyim derken yüzde üç beş zarar edersiniz diye hisse bile paylaşmadım. İnanır mısınız? Hep küçük yatırımcı koruma çabasındayım. Asla övünmüyorum. Asla da övünmüyorum, böbürlenmiyorum. Ama şimdi bana özelden çok mesaj yazan var. Twitter'dan, Instagram'dan. Ya şu hisseyi alalım mı? Şu hisseler nasıl? Bize hisse paylaşır mısın? Arkadaşlar diyorum, ortam gergin, ortam riskli. Biraz sabredin. Bunlar elbet düzelecek. Elbet bitecek. Endeksimiz kısa vadede on bin beş yüz ve on üç bin yıl sonu hedefimdir. on iki bin beş yüz, on üç bin. Benim yıl sonu hedefimdir. Ama git gel dalgalı çalkantılı süreçler elbette olacak. Bir hisse devamlı veya bir endeks devamlı tıkır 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 yukarı gitmez. Ama on yıllık geriye döndüğünüz, dönüp de baktığınız zaman hiçbir hisse veya hiçbir endeks geri gelmemiş, düşmemiş. Yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, düşmüş ama hep yükselmiş. Onun içindir ki sakin kalmak, paramızı korumak, önlemimizi almak bugünlerde çok önemli.
Nakitte isemiz, eğer ben nakitte isem şu an <coughs> yüzde elli borsadayım, yüzde elli nakitte isem dokuz bin dört yüz elli beş yüz aralığından alırım, dokuz bin yedi yüz sekiz yüz aralığından satarım nakitte isem. Yüzde yüz borsadaysam aynı şekilde eğer ben uzun vadeci değilsem, uzun vadeciyim deyip bazı arkadaşlar giderken çok güzel hiç ses yok ama hissesi düştüğü zaman nedense şimdi ben ne yapacağım diye telaş içerisinde, panik içerisinde, stres içerisinde. İşte sen eğer böyle yapıyorsan, endeks düştüğü zaman, hissen düştüğü zaman sen panik yapıyorsan sen orta ve uzun vadeci değilsin. Bu psikolojiyi yönetmek istiyorsan yapman gereken birinci şart, birinci şart orta ve uzun vade aldım deyip o hisseye bakmamak. İkinci şart, ben uzun vadeci değilsem hissem almış olduğum hisse söylenenler üzerine dokuz bin dört yüz elli dokuz bin beş yüz aralığına geldiği zaman al, dokuz bin yedi yüz sekiz aralığına gelince sat. En az yüzde sana yedi sekiz, iki üç defa yapsan en az yüzde yedi sekiz, yüzde sekiz, yüzde on beşe yakın kar kenara bırakır. Ama risklidir. Ama bunu hangi hissede yapacaksın? Ulaşım, banka, iletişim ve holding hissede. Yan tahtalara gidersen, yan tahtalarda bu işi yapayım dersen her an tavan taban yiyebilirsin. Tavanı yedi sekiz yaptığı zaman satmazsın, tavan olacak dersin. Bir bakarsın ki artı yedi sekizden eksi yedi sekiz yapmış veya eksi on yapmış veya eksi beş yapmış. O stresi yaşayabilirsin. Onun için sağlam hissede kalmak şu anda sizin için gerçekten çok faydalıdır. yüzde yüz hissede olan biri varsa, eğer ben orta ve uzun vadeciysem hiç bakmam, geriye çekilir, izlerim. Ben şu anda yüzde yüz borsadayım. dokuz bin yedi yüz yedi yüz elli bugün sattım. dokuz bin dört yüz elli beş yüz beş yüz beş yüz otuz beş yüz kırk endekse geldiğinde o satmış olduğum hisseler eksi iki üç olduğunda geri aldım. Artı iki üçten sattım. Eksi bir ikiden aldım. yüzde dört beş kar. Dün de böyle yaptım. Bugün de yüzde on on iki karım var. Hissem yerinde mi? Evet yerinde. Ama nereden baksan yüzde on civarında bir lot sayımı arttırdım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Psikolojinizi yönetin. Psikolojinize sahip çıkın. Sağdan soldan duyduğunuz bu hisse çok düştü, çok gidecekmiş, beş katına gidecekmiş, şöyle olacakmış, böyle olacakmış. Duyduğunuz hisselere, kişilere fazla itibar etmeyin. Siz de araştırın. Araştırma yapın, hisseyi bir inceleyin.
Ve en azından şimdi öyle bir teknoloji gelişti ki bir hisseyi arama motoru Google'a de ki bunun bilançosu nasıl geldi? Bilançosu nasıl? Yaz, bak, araştır. Yeni anlaşması var mı? Yani en kötü ihtimal KAP haberlerini izledin. Ya KAP haberlerini takip edin. Cep telefonunuza KAP yapın. Play Store'dan indirin, takip edin. Bu kadar basit. Bir hisse devamlı düşüyorsa bu hisse gidecek diye almayın. Düşüyorsa bir sebebi var. Bakıyorum, vay efendim bu hisse düşüyor, çok düşmüş alayım. Ya düşüyor, niye alıyorsun? Ya bu hisse gidiyor, çok gitti satayım. Düşeni alayım. Ya hisse gidiyor, bırak gitsin. Ne güzel giden alınır. Giden alınır, düşen satılır. Düşen alınmaz. Herkesin yaptığının ben tersini yaparım. Bugün bana en çok gelen sorulardan. Vay efendim şok niye düşüyor, bilançosu iyi geldi. Ben alıyorum, eksi üç dörtten alıyorum. Ya diyorum enflasyon muhasebesinde bilançosu beğenilmedi. Beklentilerden kötü geldi. Bırak bir yerine otursun, bırak düşsün. Bir sabret. Bir üç beş gün, bir hafta geçsin, rayına otursun al. Vay ben eksi üçten aldım da eksi beş oldu, ben şimdi ne yapacağım? Arkasında da bana bu soruyu soruyor. E ne yapacaksın? Alırken bana sormadın. E, düşünce bana niye soruyorsun? Ben dedim ki dikkatli ol, sabret, biraz izle, acele etme, alma. Bir bekle, bir sakin ol dedim. E vay efendim ben aldım. Sağlam ise, güçlüyse. Bilançosu iyi geldi. İnceledin mi? İyice baktın mı, araştırdın mı? Bilanço beğenilmedi. Şokun bilançosu beğenilmedi. üç beş gün bekle, rayına otursun, elbette gidecek. Güçlü ve büyük firma. Gidecek. Gitmeyecek demiyorum ben şoka. Ama birkaç gün sabret ki yüzde beş altı zarar etme. Zarar ettiğin zaman panik oluyorsun. O zaman alma. Tamam kardeşim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yorum yazarsanız da, beğenileri de artırırsanız da çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum.